Bunu hatırladınız mı?
Aa evet.
Bu yarışı kazandıktan hemen sonra çekilmiş bir fotoğraf. Çok iyiydik.
Hayır, hayır, hayır. Hafızanın biraz tazelenmesi gerekiyor. Hatırladığıma göre bizim takımımız sizi tam finish çizgisinde geçmeyi başarmıştı.
Hmm. Hmm.
Bu Aldo, hatırladın mı? Evimizde saklanmaya gelmişti.
Galiba onun peşinde birileri vardı.
Çok korkunç kişilerdi.
Onu bulduk Olga.
Nerede, nerede?
Onu bulacağız Olga. <laughs> Au! Au!
Gübreleme karışımınla bütün bahçeyi kirleteceksin. Ne düşünüyorsun? Devasa kırmızı turplar yetiştirmeyi mi planlıyorsun?
Ne olur saçmalama Zinya. Biraz bana zaman tanımalısın. İcat ettiğim bu karışımla göreceksin ki turplarım seninkilerden çok daha güzel olacak.
Hmm. Senden bahçıvanlık dersleri alacağımı mı düşünüyorsun? Sana bu işe ilk başladığında nasıl havuç ekileceğini öğreten kişi bendim. Hı.
Hı.
Yağmur yağdığı zaman neden dışarı çıkamıyoruz? Yağmurlu havada salyangozlar dışarı çıkar, öyle değil mi?
Ha?
Canım sıkılıyor.
Kımıldattın. Seni gördüm, kımıldattın. Sen kötüsün, bense iyi. Sen kötüsün, bense iyi.
Rüzgar çıkmış.
Dandelion ne yapıyorsun?
Dışarı baksana, babamız ve Zinya teyze tartışıyorlar.
Ha?
Turplarım çok olacak.
Görünüşe bakılırsa durum ciddiye benziyor.
Hayır, benimkiler. Dün de üzümler hakkında tartışıp durmuşlardı.
Benimkiler güzel olacak. Göreceksin, benimkiler güzel olacak.
Komşu, merhaba.
Evet,
Hayır,
Size
benimkiler.
hayır.
yardım etmemi ister misiniz?
Babam ve benim icat ettiğimiz turp gübresini kullanmak istemiyor.
Tartışmaları hiç hoşuma gitmiyor.
Merak etme Dandelion. Olur böyle şeyler. Bu çok normal. Birbirlerini seven insanlar da tartışabilir.
Çocuklar, teyzenizi ve ben Baxter'lara gidiyoruz.
Ha?
Çatılarını yapmaları için onlara yardımcı olacağız. Akşamüstü dönmüş oluruz.
Ha, baba, Zinya teyzemle barışacak mısınız?
Hı hı.
Aa.
Tabii ki. Bazen yetişkinler de tartışabilir. Teyzeniz biraz inatçı olmasa...
Burada inatçı biri varsa o ben değilim.
Aha.
Aa, uslu çocuklar olacağız babacığım.
Sonra görüşürüz.
Ben inatçı falan değilim.
Tamam tamam.
Sadece gerçekçiyim. Özel gübreymiş. Ama ne komik. Hı.
İyi bir ürün almak için bence modern bir yöntem.
Birbirlerini bir daha sevmeleri için bir şeyler yapmalıyız.
Ama şaka yapıyor olmalısın. Ne yapacağız ki? Bunlar yetişkin işleri.
Annem her zaman ne derdi hatırladınız mı?
Aa, şey...
Ne?
Müzik saldırgan bir hayvanı bile sakinleştirir.
Ama bizler hayvan değiliz. Yani değiliz değil mi?
Hayır. Müzik herkesi güzel bir ortam içine sürükler. Bu onların daha sakin olmasını sağlar.
Biliyorum, bu doğru. Babam trompet çalarken biz de her zaman onun yanında olup iyi zaman geçiriyorduk.
İşte bu. Hadi eve geldiklerinde onlara konser verelim.
İyi fikir. Ondan sonra da bir daha asla kavga etmeyeceklerdir.
Hadi enstrümanlarımızı alalım.
Hmm. Olmaz olsun. Buna inanamıyorum. Onu kaybettik.
Büyük Bellflower konserine hepiniz hoş geldiniz.
Durun. Hepimiz aynı anda çalamıyoruz.
Aa.
Ha?
Mistletoe, burada bir klasik müzik konseri veriyoruz. Lütfen şu çömlekleri elinin altından çıkarır mısın?
Bunlar çömlek falan değil. Bunun adı konga. Biliyor musun Bay Her Şeyi Bilen Adam? Dandelion ve diğerleriyle daha iyi bir grup oluşturacağımı düşünüyorum.
Devam et. Ayrı müzik yapmak istiyorsanız Periwinkle ve ben siz olmadan da gerçek müziğimizi yapabiliriz.
Hmm. Bu harika olur. Bu sayede çaldığın o zırvalıkları duymamış oluruz.
Aa, e,
Bizim grubumuz onlarınkinden daha iyi olacak.
Kesinlikle öyle.
Grubumuz için bir isim bulmalıyız. Salsa tavşanları adına ne dersiniz?
Ha?
Olamaz. Bence gürültülü tavşanlar daha iyi olur.
Bu şey benim sinirlerime dokunuyor.
<laughs> Aa.
Ha.
Aa.
Ah, burada kimse var mı?
Duruma bağlı.
E, durun kendimi takdim edeyim. Ben Aldo Sol Anahtarı. Ben kaçan bir müzisyenim.
Kaçan mı? Ne neden kaçıyorsun?
E, peşimde iki büyük kaz var ve neden peşimdeler hiç bilmiyorum.
Aa.
Onların köyüne gitmiştim ve birden benden hoşlanmayıp kovalamaya başladılar. Aynen böyle.
Ha?
Hiçbir sebebi yok. Aldo, şuna bakar mısın? Gerçek müzisyenler buldun.
Ha?
Hmm. Hmm.
Aa, daha önce davul çalan biriyle hiç tanışmamıştım.
Gitar ve davul birbirlerini çok iyi tamamlar. Her enstrüman birbirinden güzeldir. Artık şarkı söyleyebilecek bir grubumuz var.
Şey, bizim biraz pratik yapmamız gerekiyor. Sadece amatörüz biz.
Herkes bir yerden başlar. İşler böyle yürür. Ve isterseniz sizlere birkaç ders de verebilirim. Bu siz ikiniz için de geçerli.
Hayır, biz sizsiz de yapabiliriz.
Biz ders almak istiyoruz.
Evet, ne olur kalın Bay Aldo, lütfen yalvarıyorum.
Aldo, Aldo. Tutamayacağın sözler veriyorsun. Enstrümanımı kazların köyünde unuttum. O olmadan sizlere ders vermem imkansız.
Pekala, o zaman gidin.
Ne yani, o kazların beni yakalaması için bir fırsat daha mı vereyim? Bunu düşünmek bile istemiyorum.
Merak etme, senin için enstrümanlarını geri alır ve sana getiririz, olur mu?
Evet.
Ne?
Ha?
Oraya asla gitmem. Üstelik henüz tanımadığım biri için.
Aa, sakın kımıldama, hemen geri döneceğiz. Senin neyin var Poppy? Bence çok iyi biri.
Ah Aldo. <laughs> Bu güzel kokuyu hissedebiliyor musun? Muhteşem, muhteşem bir koku. En sonunda özgürsün Aldo. Artık özgürsün. <laughs>
Demedi deme. O tavşan bir hırsız. Arkamızdan iş çevirdiğini adım gibi biliyorum.
Ha? Hiç müzik dersi vermek isteyen bir hırsız gördün mü?
Bu bir tuzak ve ne olursa olsun enstrümanını geri istiyorsa ben olmadan onu alabilir.
Aa.
Babam da burada olsaydı yardım etmek isteyeceğinden eminim.
Hmm.
Pekala, e, hiç önemli değil. Çünkü hepimizin gitmesi gerekmiyor değil mi? Yani neden sizler gitmiyorsunuz?
Ya.
İyi fikir.
Ha?
Bu sayede gözümüz üzerinde olur.
Bay Aldo.
Hı? Evet.
Pirate Misito ve ben enstrümanınızı almaya gideceğiz.
Çok teşekkür ederim çocuklar. Bunu yapacağınızdan emindim.
Ah. Ah. Oo. Köy buradan birkaç kilometre ötede. Aldo'nun ne dediğini hatırlıyor musunuz? Mümkün olduğunca sessiz olacağız.
Ha? İşte bu. Şşt. Hı. Hemen atölyenin içine gireceğiz ve enstrümanı alıp buradan toz olacağız. Burada olduğumuzdan kimseciklerin haberi yok.
Aldo, niye bir şeyler yemiyorsun? Sanırım karnın acıkmış.
Sana demiştim. Şüpheli hareketlerinin olmasının yanında üstelik görgül de değil.
Evet ama dinle. Emin olabileceğimiz bir şey varsa o da müzik yapmasını biliyor.
Bu neyin ispatı ki?
Şey...
Bana inan. Eğer o kazlar bütün yol boyunca onu kovaladıysa o zaman kötü bir şey yapmış olmalı. Hem de çok kötü.
Ha. Neden ona sormuyoruz? Bu sayede belki de bize gerçekten neler olduğunu anlatır.
Hayır. Sanırım benim daha iyi bir fikrim var.
Ha.
Bu işi bana bırak.
Pekala, ne görüyorsun?
Çabuk ol.
Burası toz dolu. Ve...
Sen misin Olga?
Aa!
Hmm.
Aa, az kalsın yakalanıyorduk.
Olga!
Aa!
Aa, pekala, siz buraya bakın, ben de buraya.
Oo! Ay.
Aa, aa. Enstrümanı tuhaf görünen büyük bir şey olmalı değil mi?
Aa! Aa! Evet, burada hep küçük enstrümanlar var. Büyük olmalı.
Dandelion, neden sen de bir şeyler aramıyorsun ha?
Aa! Aa! Aa, çocuklar, aradığımız şey bu mu?
Aa, Aa, ha, bu şey harika.
Aa!
<laughs> Bay Aldo için bütün tamiratı itinayla yapılmıştır. Siz bizim kalbimizi titreten kişisiniz. Kalbi titreten mi? Bu çok komik. <laughs>
<laughs> Görünüşe bakılırsa Aldo'yu çok seviyorlar.
Çok haklısın Rota.
Ha?
Aldo'ya gidemezsek o zaman biz Aldo'nun gelmesini sağlarız.
Tam düşündüğüm gibi. Alanın haritası burada.
Çabuk olmalısın. Çok korkmaya başladım ben.
Bakalım hırsızımızın burada neleri varmış. Şuna bak. Bunu birinden almış olmalı. İşte.
Ha, ha, bunu ne için kullanıyor?
Ha? Anlamıyor musun?
Aa, ha,
Bunu insanların evine girmek için kullanıyor.
aa, ay, aa, aa, ay, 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 çabuk ol, çabuk ol, geliyor, çabuk ol.
Ah, ah, bir adamı müzik ancak işte bu kadar neşelendirebilir.
Bir saniye.
Aa, ay.
Aa, bu da ne?
Doğruyu söylüyoruz.
Doğruyu söylüyoruz. Nerede olduğunu
Nerede olduğunu bilmiyoruz.
O zaman neden buraya gelip enstrümanımı almak istediniz?
bilmiyoruz.
Hı?
Şey, çünkü çünkü biz müzisyeniz. E, hayalimiz bir gün bir grup kurmak. Öyle değil mi çocuklar? Hı?
Bu çocuklar çok inatçı. Onları nasıl konuşturacağız?
Bizim zamanımız çok. Sanırım atölyede geçirecekleri bir gece hafızalarının tazelenmesine neden olur. İyi geceler sizi küçük müzisyenler.
Eve dönmek istiyorum. Babam ve Zenya teyzeyi istiyorum. Neden aldığını bizde olduğunu söylemedi.
Çünkü arkadaşını ispiyonlamak güzel bir şey değildir. Buradan bir çıkış yolu bulacağız. Sana söz veriyorum.
Merak etme Dandelion. Her şey yoluna girecek.
Buna inanamıyorum. Buradan çıkmak için bir yol olmalı mutlaka.
Benim bir fikrim var. Bir, iki, üç, dört.
Aa, bu imkansız. Bunu okudun mu?
Ha? Bu inanılmaz. Bu hiç aklıma gelmemişti.
Aa,
Bu kimin aklına gelebilirdi?
Hobi. Ay. Aa,
Merhaba. Baktığınız şeyi bulabildiniz mi? Ha?
Pekala. Harikasın kardeşim.
Ne yapacağını hatırlıyor musun? Hı hı.
Bayan Kaz, biz yeterince düşündük ve size onun nerede olduğunu söylemek istiyoruz.
Harika. Sanırım dersinizi çok erken aldınız. Ha? Her tarafta biz varız. Neredeyiz? Nereye gittiler bunlar? Aa!
Hey, biz buradayız.
Oh!
Hayır, buradayız.
Oh! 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 Oh!
Hadi çocuklar.
Ah, bu kadar kolay kaçamazsınız.
Ronaldo'nun nerede olduğunu size asla söylemeyeceğiz. Hadi çabuk olun.
Hadi siz gidin, ben geliyorum. Müzisyen Aldo'yu bulana büyük ödül veriyoruz ha?
Hadi birazdan burada olurlar.
Bunu görüyor musun? Bu tip şeyleri sadece hırsızlar için yaparlar. Bütün köy onu arıyor. Baksanıza.
Ödül oldukça büyük. Sanırım onlara gerçekten kötü bir şey yapmış. Ha? Hayır, hayır. Poppy baştan beri haklıydı. Aldo gerçekten bir hırsız. Poppy ve Periwinkle çabuk olun.
Aa, aa, beni bekleyin.
Bu kapıyı kim böyle kilitlemiş olabilir?
Oh, çabuk. Biz buradayız. Kapıyı açın. Hmm. Oh, oh, oh. Oh. Aldo, Aldo. Aldo.
Aldo mu?
Umarım iyilerdir. Ay.
Aa,
Ay.
Hayır, hayır Aldo, hayır onları rahat bırak, hayır.
Kardeşlerimi rahat bırak.
Sakin ol Mistletoe. <laughs> Senin neyin var böyle? Sana bir şey yapmadı ki.
Dikkatli olun, o kötü biri.
Belki onlara da bütün hikayeyi anlatırsın ha.
Aldo!
Buradayım.
Aldo!
Hadi gidelim.
Aldo!
Ben aylardır bu bölgeyi dolaşıp sadece müzik yapıyorum. Mesele şu ki birçok insan benim hayranımdır. Şimdi de benim peşimi bırakmıyorlar bir türlü ve benden imza istiyorlar. Takip edilmeden hiçbir yere gidemiyorum.
Yani o kazların sırf seni sevdikleri için mi takip ettiklerini düşünüyorsun?
Kesinlikle.
<laughs> Burada okuyacağın şey ise onun bir hayranı tarafından yazılmış. <laughs> Bu bir tavuk tarafından yazılmış.
Aa, Aldo hayatım. Senin hırsız olduğunu sanmıştım.
<laughs>
Ben kendi başarımın kurbanıyım. Onları konserimdeyken görseydiniz. Aldo ne olur bizi bırakma. Ne olur bir tane daha söyle. Ne olur. Ne olur.
Bir şarkı daha.
Şarkı söyle.
Lütfen.
Hadi bize şarkı söyle.
Bir şarkı daha.
Şarkı söyle.
Lütfen.
Bize şarkı söyle.
Evin etrafını sarmışlar.
Hadi bize şarkı söyle.
Şimdi ne yapacağız?
Daha.
Hemen arka kapıdan kaçacağım.
Ha, bir saniye Aldo. Daha iyi bir fikrim var. Bizden şarkı istiyorlar değil mi? Onlara şarkı söyleyelim.
Şarkı söyle.
Şarkı söyle. Şarkı söyle. Bir şarkı daha.
Söyle.
Şarkı söyle Aldo.
<laughs>
Hadi
Bir şarkı daha söyle.
Hadi.
Şarkı söyle bize. Hadi şarkı söyle.
Tuttum da elimi yüreğim acır. Güzelim ne olur kalbim durmadan sen ah sen ah sen haliley ah sen ah sen haliley haliley. Devam edin, devam edin, sizler harikasınız.
Ya bu iğrenç bir gürültü.
He?
Bu müzik değil.
Hadi gidelim.
Gidelim. Hadi gidelim buradan.
İğrenç.
Gidiyoruz.
Gidiyorum.
Harika işte. Hepsi gitti.
Evet.
Görüyor musunuz? Bazen kötü olmak da çok işe yarıyor.
Kötü mü dediniz? Kötü mü? Şaka yapıyorsunuz. Benim görüşüme göre bence harika bir müzik karışımı oldu. Gerçekten. Biraz daha çalışma yaparsak harika bir salsa müzik grubu olabiliriz. Mütevazı hizmetkarınızın sizi bir gecede yıldız yapmasına ne dersiniz? Ha?
Çok güzel bir parça. Aldo gerçekten de harika bir öğretmen.
Gerçekten de çok iyi çalıyorlar. Çok değişik bir müzik yapmışlar. Hmm.
Bunlar harika.
Bunlar benimkiler. Görünüşe bakılırsa yeni icadım olan gübreler işe yaramış.
Belki de biraz inatçı davrandım, bilmiyorum. Baksana, bu yeni karışımını bana öğretmeni çok isterim. Çok güzel olmuş. <laughs> Pekala Bay Mucit, acaba benim gibi bir inatçıyla dans eder misiniz?
Hı? Büyük bir zevkle.
<laughs>
Sizler harikasınız. Birkaç denemeden sonra istediğiniz her yerde çalabilirsiniz çocuklar.
Asla olmaz. Seninki gibi çılgın hayranları olmasını istemiyorum Aldo. <laughs>
Ah.